Sela okundu, seladan rahatsız oldu bunlar. Selalar okunur mu dedi. Niye selalar okunuyor dedi.
Efendim bir adam Kur'an-ı Hakîm'e, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine yabancı olursa bu millete de yabancı olur. Sala neden okunuyor? Neden imamlar, hocalar Türkiye'nin genelinde sala okudular?
Evet.
Millet enkazın altındayken. Efendim Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki İnne duaa mevkufun beyne semai vel ard. Dua yerle gök arasında mahpustur. Müslüman salat selam getirince o dua hak katına yükselir. O zaman Allah Azze ve Celle o duaya icabet eder. Namazdan sonra millet Fatiha, İmam Fatiha deyince ne yapıyor cemaat? Önce salat selam getiriyor, ondan sonra Fatiha.
Evet.
Yani dua niyetine Fatiha'yı okuyunca Allah Teala duamıza icabet etsin diye öncesinde salat selam getiriyoruz. Duaların öncesinde, hamdeleden sonra duanın öncesinde ne var? Salat selam var. Salalar sadece ölünün öldüğünü ilan için okunmaz. Neden okunur sala? Resulullah Aleyhisselam'a salat ve selam getirerek Cenab-ı Hakk'a dua dua yalvarılır. Allah'ım bu milletin ölülerini enkaz altından canlı çıkar. Bunun duasıdır. Onun için Türkiye'nin her yerinde salalar okundu. Ama sen peygambere sallallahu aleyhi ve selleme, bu milletin baş öğretmenine yabancı olursa o zaman imam kardeşlerimi sorgularsın.
Evet.
Ya biri de çıkıp demiyor ki efendim salat şunun içinde okunur, bunun içinde okunur. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu. Allah Teala inna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Yani Allah ve melekler Peygamber Aleyhisselam'a salat ve selam ediyorlar. O zaman ey iman edenler, ya eyyühellezîne âmenû sallu, siz de salat getirin Peygamber Aleyhisselatu vesselama, siz de durmayın. Yani her zaman biz ona salat getirecek, her zaman selam getirecek. Namazda, namazın içinde, dışında. Peki bir de duanın öncesinde Peygamber Aleyhisselam'a salalar okunur.
Hı hı.
Sala, sala yani salat selam getirmek Peygamber Aleyhisselam'a.
Evet.
Yani Efendimiz Aleyhisselam bir öldüğü zaman onu salat selamla bildirmiyordu ki. Necaşi vefat etti, çıktı, kardeşin vefat etti. Gelin dedi namazını kılalım. Ama sonra Efendimiz Aleyhisselam birinin öldüğünü duyurdu, bildirdi. Biz de hem salat selam getirelim, bir dua olsun, ölüye buradan rahmet gitsin.
Dirilere rahmet olsun. Onun için sala okundu. Ama bu sadece sala, yani birisi öldü bu ilan edilir bu manada değil. Cuma akşamı sala okunuyor. Millet öldü yani. Milletin ruhuna mı okunuyor? Niye okunuyor? Allah'ım rahmet eylesin diye. Salalar okundu. Neden? Ya Rabbi o enkazdakileri diri çıkarmaya bizi muvaffak eyle. Onun duasıydı.
Eyvallah.
Ama anlamadan imam kardeşlerime hakaret ettiler.
Hatta ileride gittiler hocam. Buradan
Bir de bu aziz milleti onlara dua edenlere karşı kışkırttılar.
evet.
Onun için yani bu ülkenin adalet mekanizması da Diyanet de çıkıp kendini savunmalı kardeşim. Demeli ki ya salah şunun, şunun için okunur. Bunu demeli ki oradaki Müslüman imam kardeşime, hocaya ya benim amcam orada enkaz altındayken sen neyin salasını okudun demesin. Anlasın, bilsin, idrak etsin.
Evet. Bu adamlar meydanı boş buldular. Tam aslında söylediğiniz, söylediğiniz şey o hocam. Çıkıp mukaddes saydığımız her şeye.
Yani tıpla alakalı bir mesele olunca doktor konuşuyor, öyle olur.
Tabii.
Hendeseyle alakalı olunca mühendis konuşuyor. Ama mevzu İslam olunca sarhoş da konuşuyor, ayyaş da konuşuyor, herkes konuşuyor.
Hepsi konuş. Ona...
Hocalar susuyor. Hoca konuşunca alıyor, manipüle ediyorlar, hücum ediyorlar. Yani konuşamazsın diyorlar. Onun için bak şu çok önemli.
Buyurun hocam.
اَلَّذ۪ينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللّٰهِ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا اِلَّا اللّٰهِ. Allah davasını kim tebliğ eder? Bir bak. اَلَّذ۪ينَ يُبَلِّغُونَ رِسَالَاتِ اللّٰهِ وَيَخْشَوْنَ, Allah'tan korkacak. Sonra Rabbim bunu bir daha tekitli ifade ediyor. Başka kimseden korkmayacak. Yok efendim şu böyle der. Şu mevzuyu inkar eden adam makamı şuymuş. Ya sen Allah'a tevekkül et kardeşim.
Kimse kim?
Sen politikacı değilsin. Sen siyasetçi değilsin. Müslüman, alim, Allah'ın rızasına talip ol, çık konuş. Kim üzerine gelirse gelsin. Belki dünyada sana zulmederler. Ama ahiret var. Biz bu dünyada cenneti yaşamaya gelmedik ki. Biz gerekirse her şeyimizi kaybedecek ama bu kitapta Peygamber Aleyhisselam sünnetinde ne, yaş- ne yazıyor? Bu millete onu bildireceğiz. Onun için İmam-ı Azam kırbaç yedi. Onun için İmam Şafii zincire vurdular doğruyu anlattığından dolayı. İmam Malik'e vura vura omuzlarını çıkardılar. Ahmet bin Hanbel'i kırbaçladılar. Niye? Allah'ın muradına göre konuşuyor diyor. Konuş kardeşim. Öğrensin. İslam'la alakalı bir mesele söz konusu olduğu zaman Hı. öğrenecek, gidip bir alime soracak, ondan sonra konuşacak. Kim olursa olsun kardeşim. Herkes haddini bilecek.
Tamam?
Kim olduğunu bilecek.
Senin efendim neyin varsa ben de Allah'ın kuluyum ya. Elhamdülillah bizi de sevenler var. Bu topraklarda Allah diyenler var. Bitmediler, bitmeyecekler. Biz sadece hesabı ona veririz.
İnşallah.
O halde onun kitabında, peygamberin sünnetinde ne yazıyorsa onu konuşun ya. Şimdi tıpla alakalı biri çıksa, bütün o tıbbın esas ve ilkelerini çiğneyen cümleler kullansa ne olur? Sonra özür diler değil mi? Ama salayla alakalı şimdi bu cinayet cümlelerinden, cinayet derken mecaz manada, bunlardan sonra özür dileyecekler mi?
Evet, anlıyorum hocam. Hiç kimse denemeyecek.
Niye? İslam'ın sahibi yok zannediyorlar.
Aynen öyle.
Bu dinin sahibi bu kitabı gönderen Allah Azze ve Celle'dir. Bu kitabı Rabbim her türlü bedeli ödeme karşılığında bu ayetleri tebliğ eden ulema ile korumuştur. Onlar her devirde olacaktır Allah'ın izniyle.
İnşallah.